Zihin ile bedeni aynı tarzda mı bilirim? Beden ve zihin söz konusu olduğunda bir başka durum bu ikisinin biliniş tarzlarıyla ilgilidir. Bedenimi ve bilincimi bildiğim varsayılır. Her ikisini de aynı biçimde mi bilirim? Bedenimi görebilirim, söz gelimi aynaya bakarım ya zihnimi. Zihin görülebilir mi? Zihin beyinde ise beyin açıp bakıldığında orada zihin görünür mü? Aynı biçimde bir beden, yani cisim söz konusu olduğunda bu bedenin bilgisi nesnel olarak herkese açıktır. Dileyen herkes bedeni çeşitli deney araçlarıyla enine boyuna inceleyebilir. Oysa zihin için aynı şey söz konusu değildir. Bir kişinin kendi zihin deneyimi kendisine özgüdür. Bir başkasının erişimine açık değildir. Bu bakımdan kendi zihin durumlarımıza doğrudan aracısız erişebilme olanağı varken bir başkasının zihin durumlarına dolaylı ve aracılı erişebilirim. Dolayısıyla bir başkasının zihin durumunu anlattığı ya da davranışlarına yansıdığı ölçüde kestirebilirim. Peki, zihinde bulunduğu düşünülen zihin durumları için ne denmeli? Bunların yapısı ne, içeriği ne? Bir başkası benim, ben de başkasının zihin durumlarının farkına varamam. Ya kendim kendi zihin durumlarımı nasıl biliyorum? Bilinçle ilgili sorunlar nelerdir? Bilinç bağıntısının yapısı ise zihin felsefesinin bir başka konusunu oluşturuyor. Bilinç nedir? Bilinçli bir varlığı bilinçsiz olandan ayıran şey nedir? Bilincin duygu, yönelim ve bedenle ilgisi nedir? Bilincin zeka ile ilgisi nasıl kurulabilir? Pek çok filozofun bilincin fiziksel olanın ötesinde bir varlık alanı olduğunu düşünmesine karşın çağdaş nörobilim, yapay zeka ve bilişsel psikoloji çalışmaları bilinci fiziksel olana yakınlaştırma eğiliminde oldukları görülüyor. Bu bilim insanlarına göre bilinç, bilimsel olarak çalışılabilecek bir konudur. Dolayısıyla onlar açısından bilinç, beyin fizyolojisinin ötesinde var olan bir şey değildir. Yapay zeka ile ilgili sorunlar nelerdir? Bir başka sorun zihin-düşünce ilişkisine yöneliktir. Düşünce yalnızca ziksel bir ürün müdür? Eşdeyişle düşünsel süreçler salt ziksel süreçlere geri götürülebilir mi? Götürülebilirse bir gün robotların düşünebilecekleri söylenebilir mi? Bu konuda aşılmaz engeller bulunur mu? Bulunmaz ise robotların insan gibi düşünebilmeyi başardığı bir çağda robotla insanı nasıl ayırt edeceğiz? Psikoloji, nöroloji ve zihin felsefesi ayrımı nedir? Zihin ve bilinç söz konusu olduğunda bu iki kavramın psikolojinin de inceleme alanında olduğu görülür.
Ne var ki kimi bakımlardan ilgi ortaklığı söz konusu olsa bile zihin felsefesi pek çok bakımdan psikolojiden ayrılır. İlkin Wittgenstein'ın Tractatus'ta söylediği gibi felsefe doğa bilimlerinden biri değildir. İkincisi, psikoloji deneysel yöntemler kullanarak savlar ileri sürer. Zihin felsefesinde ise bilimsel gelişmeler göz önünde bulundurulmak zorunda olmasına karşın kavramsal çözümlemeler yapılır. Zihinle ilgili kavramların açık ve anlaşılır kılınması amaçlanır. Bilimsel çözümlerin ulaşamadığı noktalar belirlenmeye ve açıklığa kavuşturulmaya çalışılır. Bir başka ayrım noktası ise şöyledir. Psikoloji bir deneyimin, örneğin sevilen bir müzik dinlenildiğinde ortaya çıkan nörobilimsel süreçlerin açıklamasını yapabilir. Ancak zihin felsefesi, bu deneyimin dinleyen kişi için taşıdığı anlamı, bu anlamın başka zihinler tarafından erişilebilirliğini ve söz konusu müziğe karşılık geldiği düşünülen zihinsel süreçlerin gerçekten o müzikle eşdeğer olup olmadığını sorgular ve bu konuda akıl yürütür. Başka bir deyişle zihin felsefesi yoluyla yeni olgular keşfedilmez, ancak olgulara ilişkin yeni bilgiler ortaya konulabilir. Bir felsefi etkinlik olarak zihin konusu nedir? Zihin felsefesine ilişkin değinilmesi gereken bir başka nokta ise genel olarak felsefi etkinlikle olan bağıdır. Felsefenin en coşkulu yanlarından biri bitimsiz bir etkinlik olmasıdır. Bitimsiz olması felsefi bir sorunun kolay kolay genel geçer bir çözümünün bulunmayışıyla ilgilidir. Bu açıdan bakıldığında her felsefi sorun bir yanıtlar çokluğu ve görüş ayrılıkları çokluğuna karşılık gelir. Felsefi sorunlar içinde belki de en çok zihin-beden ikilemi böylesi bir görüş çokluğunu ve ayrılığını taşır. Dolayısıyla zihin felsefesi halis bir felsefe disiplinidir. Zihin felsefesi tartışmalarının belirgin olarak zihnin ne yapıda olduğuna ilişkin görüşlerin anlaşılmasını kolaylaştırmak için tarihsel gelişimi içinde zihne kısaca bakalım. 2000 yıldan fazla zamandır insanlar zihnin ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Bunca bilimsel gelişime karşın hala zihin konusunda pek çok bilinmeyen var. İlk çağ felsefesinde bugünkü bilimsel bilgilerin çok uzağında olan filozoflar da kuşkusuz zihni açıklama çabasında oldular. Söz gelimi Platon, özellikle Sokrates'in son zamanını anlattığı Phaidon diyalogunda ruhu beden öldükten sonra var olmayı sürdüren bir yapıda tasarlar. Elbette bu zamanlarda beynin düşüncenin ve algının kaynağı olan organ olduğu bilinmiyordu. Aynı dönemde Aristoteles beyni kanın sıcaklığını düzenleyen bir tür ısıtıcı olarak ele alır.
Düşünmeyi, duyguları ve öz bilinci ise kalp sağlar. Yeniden Platon'a dönecek olursak, aynı diyalogda Platon insanı kısmen beden, kısmen de ruh olarak tanımlar. İkicilik olarak gelişecek bu anlayış, ruh, zihin ile bedeni iki ayrı şey olarak belirler. Yunanların ruh için kullandıkları terim psike, psikoloji, psikiyatri terimlerinin başındaki sözcüktür. Ruh görünmezdir ve bedeni aracı olarak kullanır. Ruhun en önemli ödevi saf biçimler olan ideaları araştırmaktır. Bunun yerine daha aşağı bedensel hazlar peşinde koşan ruh bir sonraki bedenlenişinde insandan daha aşağı düzeyde bir dünyaya gelir. Aristoteles için ise ruh bir tür işlevsellikle açıklanır. Ruh, bedenin belli bir türde işlev görmesidir. Ruh ile bedeni ayırt edemeyiz. Ruhun etkinliği olan düşünme aynı zamanda bedenin etkinliğidir. Ruh konusunda modern döneme gelene kadar önemli bir değişiklik yaşanmamıştır. Platon ve Aristoteles çizdikleri çerçeveler diğer tüm görüşlere kaynaklık eder. Descartes, aşağıda ayrıntısını göreceğimiz biçimde zihin felsefesinin kilit isimlerinden biridir. Ruh ile bedeni kesin biçimde ayırt ederek zihni ayrıntılı tartışmalara çeken ilk filozof olur.